Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bazen böyle e, kesmek zorundayım ki e, <laughs> YouTube yüklemesi çok uzun süreceği için parça parça halinde yükleyeyim, bir sıkıntı olmasın diye. Şimdi siz ama devamında izlersiniz arkadaşlar. Şimdi e, kıkırdak da aynı kemik gibi bağ dokusundan oluşmuş ve bunun da hücreleri var. Ara maddesi var mesela. Bunun da arkadaşlar özelleşmiş olarak kondrosit yapısı ve kondrin yapısı söz konusu. Şimdi kondrosit dediğim olay kıkırdağın hücresine deniyor. Mesela kondrinde o zaman ara maddesi, az önce e, kemik dokuda da bahsettiğim ara madde. Çünkü her ikisinin de kendisine özel arkadaşlar. Kondrin. Mesela kondrin dediğim kişi ya da yapı kolajen lifleri içerir. İçerir. Daha sonra arkadaşlar bunlar kolajen lifler varsa belli bir seviyede kıkırdak dokularımızda mesela e, dayanıklılık ve esneklik sağlar. Peki kıkırdağın kendisine ait kan damarı ve e, var mıdır yani kan damarları? Yoktur. Kan damarı yok. O zaman beslenmesi ya da işte e, metabolik atıkları mesela ne ile sağlanacak? Difüzyonla. Uzun büyük bir şekilde yazıyorum. Difüzyonla sağlanacak. Şimdi tek tek arkadaşlar kıkırdak yapısına bakalım. Kalemi değiştireyim. Şimdi hepimizin de bildiği üzere kıkırdak kendi arasında ayrılacak. Şimdi ilk olarak arkadaşlar e, hiyalin kıkırdakla başlayalım. Şimdi embriyo dönemindeki iskeletimizi hiyalin kıkırdak oluşturuyor. Embriyo dönemi iskeleti. Hiyalin kıkırdak oluşturacak. Mesela burun, soluk borusu. Kısa olarak yazacağım ama hani söyleyeyim diğer kısmını. Soluk borusu. Mesela e, bronşlar, eklem yüz, yüzeyleri, işte yüzleri, kaburgalar, bunları söyleyebiliriz. Bir diğeri olan elastik kıkırdak. Şimdi elastik kıkırdakta ara maddesi daha çok lif bulundurur. Bu da ona bükülme özelliği kazandırır. E, mesela kulak kepçesi en e, bükülme özelliğine sahip elastik kıkırdaktan örnek verebiliriz. Kulak kepçesi. <clears throat> Kulak yolu, östaki borusu mesela. Epiglotis aynı şekilde. Arkadaşlar epiglotis bir biliyorsunuz sindirimde yutakla olan bağlantı kısmımdı. Değil mi? E, nefes borumu ayırıyordu. Bu özelliğiyle arkadaşlar o zaman onu elastik lifler arasına dahil edebiliriz. Bir diğer olan kıkırdak çeşidim fibröz kıkırdak. Bu da arkadaşlar ara maddesinde kolajen lifler çok fazla e, bulunur. Ama kıkırdak hücreleri az sayıdadır. Bunlar da basınç ve e, çekmeye karşı dirençlidir.
O zaman kendine bir koruma mekanizması var. Bunu söyleyebiliriz. Mesela burada omurlar arası disklerde arkadaşlar spor yapıyoruz. Ne yapacağız? Değil mi? Sürekli vücudumuzu hareket ettiriyoruz. Bir sürü spor aleti kullanıyoruz. Ya da vücudumu kullanmam gerektiği birçok yer var. O zaman bu fibroz kıkırdak bunlara karşı işte direnç kazandırıyor. Burada köprücük kemiklerini söyleyebiliriz. Aynı zamanda eklem yerlerinde söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bir de e, yapılarımdan e, kıkırdak doku ve kemikten sonra bir de eklemler var. Eklemler. Şimdi arkadaşlar vücudumda yine sayılmış yüz seksen yedi adet olarak e, hesaplanmış eklemlerim. Bunlar da arkadaşlar hepiniz biliyorsunuz bunlar ama kısa kısa bahsetmek durumundayım. Bunlar da oynamaz eklem. Bunları ayırt etmek oldukça kolay. Yarı oynar eklem ve e, ne söyleyebilirim? Oynar eklem. Sanki siz katılıyormuşsunuz gibi cevap almak istedim. Şimdi oynamaz eklemler arkadaşlar kemikleri sıkı bağ dokusuyla birbirine bağlanmış durumdadır. O zaman sıkı şekilde bağlı olan. Bağlı. Oynar, ek, e, yarı oynar eklemlere bakalım. Mesela eklem yapan iki kemik arasında mesela kıkırdaktan oluşmuş bir disk yer alır ve buralarda aşınma önlenir diskler sayesinde. Bunlara ne söyleyebiliriz mesela? Boyun, sırt, sırt, bel. Bunları söyleyebiliriz. E, oynar eklem adı üstünde serbest olarak hareket edebilen, serbest olarak hareket edebilen yapılardır. Serbest hareket eder. Hepimiz biliyoruz. E, bileklerimiz mesela omuz, dirsek değil mi? Kısaca şuraya el, ayak, bileği yazalım. Kalça, diz kemikleri, omuz, dirsek bunları söyledik. Şimdi burada oynar eklemlerle ilgili arkadaşlar buradan devam edelim. Ekranın bu kısmı alacak galiba. Şöyle birazcık çekeyim. Hı. Çünkü kas sisteminde farklı bir kağıda geçmek istiyorum. Burada arkadaşlar ligament yapıları olacak. Ligament dediğim olay oynar eklemlerde iki kemiği birbirine bağlayan e, bağ dokusu bantları mesela. Ligament dediğim zaman o zaman bantlaşma aklıma gelecek. Bunlar ne yapıyor? Oynar eklemlerde iki kemiği birbirine bağlıyor. Bir de burada eklem kapsülü yapısı var. Eklem kapsülü. Bu yapı arkadaşlar eklem boşluğunu saracak. Eklem boşluğu sarılır. Sinoviyal zar ve sinoviyal sıvı dediğim bir kısım var. Bunlar önemli. Sinoviyal zar, sinoviyal kısım, sıvı.
Bağ dokundan oluşmuş kapsülün içerisindeki zar arkadaşlar. E, sinoviyal zar da sinoviyal, e, sinoviyal sıvı da bu zarın e, zar tarafından salgılanan eklem sıvısı. Eklem sıvısı. Eklem yüzeyinde aşınmayı önleyecek. İşte yaşlı bireylere baktığımız zaman bunlarda meydana gelen mesela kireçlenme, diz ağrılarının en büyük nedeni arkadaşlar buralarda meydana gelen aşınmalardır. Bunlar sadece kimde bulunacak? Oynar eklemlerde bulunur. Bunu da bitirdik arkadaşlar. Şimdi e, şekil itibariyle föyümden yararlanmak istiyorum burada arkadaşlar. Şöyle göstereyim. E, çok föyden gitmiyorum ama hani destek hareket anlatıyoruz. P D F'ten anlatmamı istemedi arkadaşlarınız. Şimdi burada arkadaşlar bilmem gereken diz kapağımın diğer kısımları bilirsiniz ama üst kısmı uyluk kemiği, alt kısmının e, ön kısmı bal, kaval, arka kısmı da baldır kemikleri arkadaşlar. Mesela burada dedik ki <clears throat> Havers kanallarım vardı değil mi? E, madde alışverişinin gerçekleştiği ve bunları birbirine Volkmann kanalları bağlıyordu. Bundan bahsettik. E, başka da arkadaşlar mesela kemik iliğimi etkileyen faktörler demiş. Hani bunları hepimiz biliyoruz. Hani hormonlarda da bahsettik. Tek tek anlatmayacağım ama e, kalsitonin, paratormon, e, büyüme hormonu, eşeysel hormonlar. Bunlar bizim gelişmemiz açısından önemli yapılar. Hani buradakilerden de bahsederek gitmek istedim. Şekil itibariyle buna bakabiliriz. Şimdi bizde önemli olan kısımlardan birisi de arkadaşlar kas sistemi. Şimdi kas sistemi neden önemli? Şöyle bir bahsedelim kas sistemi. Bunların arasındaki farklardan bahsedeceğiz. Şimdi kas sistemi arkadaşlar, şu adaptasyonu maalesef hareket ettikçe kusura bakmayın. Hı. Kas sistemi. Şimdi tüm kas hücreleri kimlerden meydana gelecek? Aktin ve miyozin adı verilen bunlar protein yapılı e, uzun iplikçiklerdir. Bunlar kas kasılması mesela bu iplikçiler arasındaki etkileşim sayesinde gerçekleşir. Mesela e, hani kasılma gevşemede diyeceğiz ki işte Z bantları, A bantları, I bantları, A, bunları tek tek birazdan anlatacağım. Bunlar arkadaşlar aktin ve miyozin ipliklerinin etkileşimi ile e, gerçekleşecek. Bir de benim kas sistemimde enerjiye ihtiyacım var ve kas sistemim arkadaşlar e, kas hücreleri enerji ihtiyaçları fazla olduğu için çok sayıda mitokondri içerecek. Mitokondri içerecek. Bunlar benim hücresel solunumda sık sık bahsedeceğiz. E T S e, sisteminden, mitokondrinin verdiği enerjiden bunlardan oldukça bahsedeceğiz.
Şimdi bizim kas dokumuz da kendi kendine e, hani özelleşmiştir. Aynı kemik ve kıkırdakta olduğu gibi. E, şöyle söyleyebiliriz. Mesela bunların kasların zarlarına sarkolemma, bunların sitoplazmasına ne denir? Sarkoplazma. Bir de bunun endoplazmik retikulumu vardır. Önemlidir bu kısmı. Sarkoplazmik, sarkoplazmik retikulum. Kulum. Şimdi kas hücrelerinin sitoplazmasında bir de miyofibril dediğim e, yapılar var. Bunlar telciktir. Kasılıp gevşeme özelliğindedir. E, aktin ve miyozin proteinleri dedik. Bunlar aktin ve miyozin proteinlerinden meydana gelmiştir. Bunu kısaca söyleyelim. Şimdi bizim için önemli olan kısım. Yine kalemi değiştireceğim. Bizim kaslarımız üç kısma ayrılıyor. Çizgili kas, düz kas ve kalp kası. Hani karşılaştırmalı olarak gidelim. İstemli olarak hareket ettirdiğim yapılardır mesela çizgili kaslar. Şimdi biz bunu ne yapacağız? Kol ve bacak gövdemizde istediğimiz şekilde istediğimiz zaman hareket edebiliyoruz. Kas lifleri denilen uzun silindirik hücre demetlerinden oluşacak. O zaman diğerlerinden görünüm olarak farkı uzun silindirik hücre demetleri oluşur. E, kas liflerinin gelişmesi sırasında e, birçok e, hücre kaynaşacak. Bu nedenle her hücrede çok sayıda çekirdek bulunuyor. O zaman buraya kısaca çok çekirdekli diyebiliriz. O zaman e, bir de şunu ekleyelim. Çekirdek e, bu uzun silindirik yapılarda kaynaşma dolayısıyla hücrelerin kenarına itilmiş halde bulacak. Yani biz çizgili kası bu şekilde ayırt edebiliriz. Kasılmaları mesela düz kaslardan kasılma, çok yaz, yanlışlarına dikkat etmeyin. Bir yandan kontrol ediyorum notları. Kasılmaları düz kaslardan daha hızlı ve güçlüdür. Ve arkadaşlar bunlar hızlı ve güçlü çalıştıkları için daha çabuk yorulacaklar mantık olarak. Burada da miyofibril yapısı var. Ne dedik? Aktin ve miyozin yapılarından meydana geliyordu. Az önce söylemiştik. Bunlar miyofibriller kalın iplikler, iplikçikler olan miyozin ve ince iplikçikler olan aktin proteinlerinden oluşuyordu. Bunlar iç içe girerek koyu ve açık bantlaşma gösteriyor.
Bantlaşma gösterir. O yüzden arkadaşlar bu görünümü nedeniyle biz bunlara çizgili kas diyoruz. Bir sonraki kısım olan düz kasa bakalım. E bunun tam tersi e, durumlar söz konusu. Biz burada istemsiz hareket edecek. Mesela mide, bağırsaklarım, kan damarlarım benim isteğimle mi çalışıyor? Hayır. O zaman bu yapılar düz kas diyebiliriz. Bunlar arkadaşlar otonom sinir sistemim. Neydi otonom? Ee, otomatik olarak kendi kendine, vücudumun kendi kendine karar verdiği bir sistemdi ve sürekliydi bunlar. Ne yapacak arkadaşlar? Otonom sinir sistemiyle kontrol edilecek. Şekil itibariyle bunlar genellikle mekiktir. Uçları mesela sivri, ortası kalın, mekik şekli. Ve arkadaşlar burada önemli olan hücreler tek çekirdekli. Bu önemli. Ee, kasılmaları mesela az önce çizgili kasla kıyasladığımda kasılmalar bunlarda yavaş, ritmik, işte uzun süreli, değil mi? Diğeri mesela çizgili kas daha çabuk yoruluyordu. Çünkü e, hızlı çalışıyordu, güçlü çalışıyordu. Bunu bu şekilde söyleyebiliriz. Peki miyofibriller yani aktin ve miyozin olan kısımlarda, buralarda arkadaşlar bantlaşma yok. Yani bantlaşmayı kim yapıyorduk? Koyu ve açıklığı sağlayan aktin miyozindi ve burada bantlaşma söz konusu değil. O yüzden buna düz kas diyoruz. Bir diğer önemli yapı kalp kası. Bu kendi başına, değil mi? Hep diyordum, başlı başına bir cumhuriyet kalp. Bunun kendi kendine çalışması istemsiz arkadaşlar. E, hücreleri dallanmış ve komşu hücrelerle bağlantı sağlayacak. Hücreleri dallanmış, bağlantıyı sağlayacak. Mesela çekirdek sayısına baktığımız zaman bir veya iki çekirdekli, oval şekilli bunlar. Özellik olarak hani istemli haliyle, daha doğrusu şöyle istemsiz haliyle, istemsiz haliyle düz kaslara benzeyecek. Ama bantlaşma yapısı ile yapısı ile kime benzeyecek? Çizgili kasa. Yani o zaman her ikisinin e, fark ayrımını yaparsak kalp kasında daha kolay kavrarız arkadaşlar. Şimdi burada önemli olan kısım bantlaşmayı gösteren kısım çizgili kastı. Bundan bir kere bahsedelim. Tekrar koyu ve açık dedik. Peki burada da var bantlaşma. Burada çizgili kasa benzeyecek. İstemsiz hareket olarak da düz kasa benzeyecek. Bir de bunların çekirdekleri önemli arkadaşlar. Çok çekirdekli olan yapı çizgili kas. Tek çekirdekli olan düz kas, kalp kası bir veya iki çekirdekli olmak üzere arkadaşlar bu şekilde sınıflandırabiliriz.